Herkese merhaba arkadaşlar, bugün çok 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 çılgın ve mükemmel bir videoyla birlikteyiz. Minecraft'ta tam tamına beş bin iki yüz T N T patlatacağız. beş bin iki yüz tane T N T çok çılgınca. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz hadi başlayalım. Gerçekten çok çılgıncaydı. Oyun doğal olarak birazcık kastı. Arkadaşlar lütfen emeğimizin karşılığında videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenin. Hoşçakalın.